Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya
Buradan size selamlar ve iyi bayramlar herkese.
hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa,
Hayat bazen hüzün, bazen neşe, bazen sevinç, bazen keder, bazen imtihan, bazen de bayram. Çocukluğumuzdaki gibi olmasa da sağlıklı olduğumuz için ve hala umutlarımızı diri tutabildiğimiz için şükürler olsun. Allah sevdiklerimizle birlikte nice mutlu bayramlar nasip etsin.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir.
Küskünlerin barıştığı, sevenlerin bir araya geldiği, rahmet ve şefkat dolu günlerin en değerli olan Ramazan bayramınız kutlu olsun.
Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir.
Hepinizi çok seviyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum.
Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir.
Bayram diye sosyal mesafeyi es geçmeyelim.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Maskelerimizi unutmayalım. Herkesin en içten dileklerimle bayramını kutluyorum. Herkese iyi bayramlar.